Merhaba dostlar, Furbol Mania kanalımıza hoş geldiniz. Futbol içeriklerimizin devam etmesi için kanalımıza abone olup videoları beğenerek bize destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
Fenerbahçe'de sakat oyuncuların bir bir takıma dönmesiyle Beşiktaş mücadelesinde takımın neredeyse tam kadro olarak sahada olması bekleniyor. Ancak İsmail Kartal'ı bu noktada bir telaş sardı. Tecrübeli çalıştırıcı, takım kurarken stoper hattını nasıl oluşturacağı konusunda zor bir karar vermek zorunda kalacak. Sarı lacivertliler nihayet sakatlık kabusunu geride bırakmaya başladı. Fred'in Sivasspor maçında formasına kavuşması İsmail Kartal'a rahat bir nefes aldırdı. Sambacı, sakatlıktan yeni dönmesine rağmen performansıyla takım için ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu yeniden gösterdi. 11'de yerini alacak sıradaki isim Alexander Djiku. Ganalı stoper de artık idmanların tamamında takımla çalışıyor. Böylece ideal kadrodan tek eksik olarak Becao kalacak. İsmail Kartal'ın en zor kararı ise Djiku'nun yanında kimi oynatacağı. Eksikler nedeniyle son haftalarda savunmanın göbeğinde Samet Akaydın ile Jayden Oosterwolde oynadı. Bu ikiliden biri Beşiktaş karşısında kulübeye geçecek.